Geldi.
Geldi biri ama dur çekiyorum ben.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yılan yaptı kendine ama.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Evet, balkon konuşması bekliyoruz.
Abi yayını kapattım.
Yayını mı kapattın?
Evet, ses yankı yapıyor da. Siz ne sormak istiyorsanız bana sorun abi.
Entity Game ekibi görevini bıraktığını açıkladı diyor. Ne alaka lan?
Ha, kesin amına.
Siktirin gidin oğlum.
Evet kardeşim, buyur.
Şimdi beyler en baştan başlıyorum. Bu kod dosyalarının nereden dağıldığıyla alakalı. Şimdi niye oradan başlıyorum? Şundan dolayı. Bu adamlar kod dosyalarını en baştan beri geliştirdiklerinden dolayı tüm paket ve protokollerden haberdarlar. Şimdi oyun motoru C++'la geliştirildi. Piyasaya ilk süren de Two Stars'tır. Kadın bir yazılımcı. Şimdi bunlar Usko'da yeni bir patch geliyor atıyorum. Paket dinliyorlar. Oyuna giriyorlar, paketleri dinliyorlar, parçalıyorlar ve kendilerine entegre ediyorlar. Şimdi büyük bir ihtimal bir protokol üzerinde, bir port üzerinde bir açık buldular. Bu açık üzerinden de DDoS saldırısı yapıyorlar. Şimdi DDoS da şundan dolayı absorbe edilemiyor. Virüsten dolayı insanlar evden çalışıyor, home office. Data center içerisinde elle müdahale gerektirilen durumlar oluyor. Mesela bir tane FortiGate var. Atıyorum hani firewall ismini sallıyorum. Bu firewall'un gigabyte, terabyte kapasiteleri oluyor. Mesela adam yüksek gigabit hızlı bir sunucudan ya da farklı bir ülkeden direkt o protokol üzerine, o IP üzerine vurduğu zaman atıyorum 500 terabyte DDoS kapasitesi var.
Bu arada bir şey soracağım. Sözünü kesiyorum da.
Estağfurullah, buyur.
Bu X'in kode dosyasının içinde Corona diye bir dosya var mı normalde?
Var var, evet.
Oyunda
X'in kod nedir biliyor musun? X'in kod sadece koyu korumuyor. X'in kod 8 tane oyunu koruyor. Bunların içinde FPS var, MMORPG var.
Hayır, Corona yazıyor burada lan. Bildiğin Corona yazıyor.
Ha, evet, Corona var, evet.
Normalde var değil mi?
Task Manager'da çalışıyor, evet.
Tamam, devam edebilirsin sen.
Şimdi dediğim gibi yani 500 terabayta kadar atıyorum bir kapasite var Murat. Bu kapasiteyi vuruyor vuruyor vuruyor. 500 terabayttan sonra DDoS devre dışı kalıyor. Şimdi de koronadan dolayı insanlar data center'da büyük bir ihtimal değiller, evlerindeler.
Evet, ben de aynısını söyledim.
Ama bak şöyle bir durum var. Mesela zombi bilgisayardan vuruyor diyorlar ya, hani bir protokol üzerinden vuruyor o belli ama 80 portu değil. 80 portu da www.entitygame.com mesela 80 portundan yayın yapar. Ama Co farklı bir porttan yayın yapıyor. O portu vuruyor büyük bir ihtimal ama panel de gidiyor. Şimdi
Ben şey dedim, koronavirüsten dolayı müdahale edemiyordur dedim. Orada yetkililer falan çalışmadığı için.
evet, yarın kesinlikle o saldıran arkadaş bir daha kapatamayacak server'ı. Buna emin olabilirsin. Bir yere de gitmene gerek yok.
Ben de öyle düşünüyorum.
IP engelleri koyacaklar komple atıyorum o ülkeye. Atıyorum Fransa'dan bir data center'dan bir yüksek gigabitli hattı bir sunucudan vuruyor mesela lavuk. O lavuğun vurduğu sunucunun komple IP bloklarını yani 192, 168
Tamam, bu orayı kapattı. Başka bir yerden vuramaz mı?
Vurabilir anlık olarak. Ya şöyle şimdi mesela sürekli saldırılan yerlerin DDoS kapasite miktarlarını arttırırlar. Yani 500.
Ama bir şey soracağım sana.
Hı.
Bu adam sen dedin ya dosyalar elinde protokolü biliyor falan filan vesaire.
Evet.
Bu adam istediği zaman vurabilecek ki ama.
Şimdi önemli olan şu. Adam protokolün portundan mı vuruyor? Şimdi adam protokolün portundan vurmuyorsa, atıyorum loginde bir açık bulduysa o zaten Entity Game Server'da atıyorum RAM dinlenildiği zaman, trafik dinlenildiği zaman bu adam nereye istek yapıyor? Şimdi şöyle düşünün DDoS'u. Bir havuzunuz var. Bu havuzun içerisine atıyorum 500 mililitre sallıyorum 500 litre su geldiği zaman doluyor değil mi? İstek kapasitesi de bu şekilde. Yani sen havuzu 10 litre, 10 litre, 10 litre atıyorsun. Atıyorum havuz 500 tane isteği sıraya alıyor. 500 tane isteğin 501.si timeout'a düşürüyor. Siz bu yüzden ulaşamıyorsunuz. Aslında sunucu açık. Ama adam bandwidth'i yani genişliği kapattığından dolayı bit akamıyor. Bit akamadığından dolayı veri akışı sağlanamıyor diye, gibi düşünün. Havuz dolmuş gibi.
Anladım.
Ama yarın kesinlikle Entity Game bir çözüm bulacaktır ve hani nereden vurduğunu da görecekler. O gördükleri yeri de kapatacaklar. Bugünlük bir sıkıntı yani, bilginiz olsun.
Peki şu anda neden yapmıyorlar abi?
Şu anda kapalı değil mi?
Neyi kapalı değil?
Oyun mu?
Oyun açık.
<laughs> Biri yazmış adam size götüyle gülüyor.
Ha, şu anda açıksa şöyle bir durum var. Şimdi adam sonuçta yüksek gigabitli bir hızla vuruyor.
Bağış atmış adam size götüyle gülüyor demiş.
Tamam mı? Normalde hani 10-20 bilgisayarın yapacağı bir durum değil bu. Atıyorum adam global olarak bir modem firmasının içerisinde exploit bulmuştur. Tüm modemleri zombi yapmıştır. Adam istediği zaman tüm modemler ev kullanıcısı atıyorum ama 5000 tane modem ev kullanıcısı ve botnet olmuş. Kimsenin haberi yok ev kullanıcıların. Adam istediği zaman istediği IP'ye yönlendirme yapıyor. İki seçenek var. Birincisi bu, ikincisi data center üzerinden vurmak.
Oradan vursa ne olur?
Şu şekilde riskli. Mesela bir sunucu şirketinden vuruyorsa sunucu şirkette çıkan DDoS paketlerinin miktarı gigabyte olarak bunu döndüğünden dolayı firma da bunu müsaade etmez.
Nasıl yani müsaade etmez derken?
Yani şöyle mesela senin bir tane sunucun var Murat. Atıyorum X serverında barınıyor.
Tamam.
İçerisinde bir tane exe'yi unpack etmişsin. Tamam mı? Atıyorum kod dosyasının X'in kodunu kırmışsın ya da unpack etmişsin. Onun içerisi packlendiğinden dolayı atıyorum botnet olmuş. Botnet de zombi dediğiniz gibi. O mesela adam senin sunucun üzerinden senin haberin olmadan istediği IP istediği zaman diliminde saldırı yapabiliyor. Mesela bu bizim bir kere başımıza geldi.
Bunun çözümü var mı oradan vurduğu zaman?
Şöyle bak ben şu şekilde bir çözüm buldum. Yani botnet'i durduramazsın. Botnet illaki durur vurur ama IP engeli olur. Yani IP blokları engeli olur. Ülke bazlı engeller olur.
Adam farklı bir IP'den vuramaz mı bu sefer?
Anladım. Yani kanka diyorsun ki yurt dışına sınırlama koyabilirler diyorsun yani bu sorundan sonra.
Şöyle aynen öyle. Mesela yüksek gigabitli bir firma var Fransa, tamam mı?
Fransa IP bloklarını komple kapatırlar Fransa'ya.
Aynen. Ya peki İngiltere'den vururlarsa Musti giremeyecek mesela.
Peki adam şöyle bir şey yapamıyor mu o zaman? Diyelim ki adam Belçika'da değil mi? Belçika'dan vuruyor.
Hı hı.
IP'yi kapattılar değil mi Belçika'ya?
Evet.
Adam TV'den bağlanıp İstanbul'daki bilgisayardan vurabilir mi?
Hayır. Ya şimdi şöyle düşün.
Vuramaz değil mi? İhtimal yok.
Yok. Yok yani data center ya şöyle adamın zaten fırsat bulacağı data center miktarı az. Mesela atıyorum 50 tane ülke var değil mi? 50 tane ülkeden 10 tanesi buna saldırı sunucusunun müsaadesini verir. O da atıyorum 5'e düşür adamın bulacağı 5 tane sunucu varsay. 5 tane sunucunun da ülke bazlı IP bloklamasını yaparsınız. Yani şunu düşünmeyin. 192 168 0 255 değil. 192 168 0'dan 255'e kadar olan tüm IP'leri. Hani böyle bir blok düşünün.
Anladım.
Komple aileyi bloklamak gibi düşünün.
Ben bir bok anlamadım amına.
Havuz olayını o yüzden anlattım ama.
Yalnız öyle bir konuşuyor ki bu işi sen yaptın ha. Kim ne bu arkadaşın ismi?
Abi ama chat Murat'ın özet geçmesini istiyor.
Bak ismini de Garbage yapmış yani çöp
Nasıl yani?
Abi
Özetlerken?
yapmış.
özet geçeyim mi?
Yok yok, Murat'ın özet geçmesini istiyorlar.
Bu yaptı bu işi, bu yaptı.
Ne anladım.
Abi özet belli yani ben anladım yani %80'ini. Anlatmaya gerek yok. Anlamayan maldır amına koyayım. Neyini anlamadınız?
Ya ben Türkçem anlamıyor zaten, ben Türkçemde İngilizce anlatsın
Ya
Anlamayan maldır derken Mustafa çok özür diliyorum sana demek <laughs> istemedim falan.
anlayayım amına koyayım. Ya yok ben zaten ilk cümlelerde takıldım kaldım. De bu adam yaptı bu işi.
Murat özet istiyor özet. Chat özet istiyor senden Murat.
O da anlamamış gibi şey amına koyayım.
Murat da anlamış ki amına koyayım.
ya şöyle basit anlatayım mı abi?
Lan manyak mısınız oğlum? Neyini anlamadınız ya?
Bütün dert korona.
Aynen özet geç kanka.
Basit anlatayım. Sizin bir web siteniz var. Web sitesini kod sunucusu olarak düşünün.
Oğlum adam diyor ki bir saniye sözünü kesiyorum. Adam diyor ki vurduğu yerin IP'sini engelleyecekler. Adam bir daha oradan vuramayacak. Bitti. Gelip Türkiye'den vurur mu bilmem amına koyayım. Gelir Türkiye'den.
Tamam da kanka.
Vurduğu yeri nerede bulacak?
Musti nasıl girecek o zaman oyuna?
Nasıl yani?
Ya bir kere benim başıma geldi. Ben Kıbrıs'taydım. Adamlar Kıbrıs'tan aynı dediği olay başıma geldi. Bu bütün hani sitelerin sunucuları zaten Kıbrıs'tadır. Hani pis işler dönüyor. Oradan vurdu. Ben bir ay falan oyuna giremedim yani.
Onu bilmiyorum.
Kardeşim bana da açıklar mısın?
Arkadaşa söyleyin.
Şöyle sabit modemin sabit IP aldıysa eğer modem reset attığın zaman modemin IP'si değişir ama sen ek bir ücret verip sabit IP aldıysan
Tamam bu ne yapmış biliyor musun? Bu porno izlemek için 888 bir şeyler yazmıştır oraya bu sikik.
yok DNS ile alakalı
Aynen.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka.
değil, sabit IP mi vardı?
Değil kanka. Normal yurt interneti, ortak kullanılan internet vardı.
Tamam, yurt interneti sabit internet IP'si değil.
Tamam şey diyor ya. Hı,
Modeme reset
Ha, doğru
modeme evet
attığın zaman IP değişmez.
doğru.
O yüzden sürekli vururlar.
doğru söylüyor.
Aynen kanka.
Normalde evde mesela resetlediğin zaman modemi değişiyor ya IP.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden Özgün senin porno, Özgün senin porno GG.
Onda bahsediyor. <laughs>
<laughs>
Ya bir de şu atıyorum firewall durumları var. Firewall'lar çok pahalı. Dolar bazlı ve euro bazlı satıldığından dolayı uzun süredir böyle bir atak olmadığından dolayı da Entity Game biraz orayı gevşek bırakmış olabilir. Şimdi bu korona olayından dolayı da şu anda müdahale edilemiyor.
User was moved out of your channel.
Ya ben de ilk de yayındakilere söyledim. Koronadan dolayı millet çalışmadığı için ya müdahale edemiyorlar
Aynen öyle.
Korona ya.
bence. Ya o korona her yere vurdu amına koyayım.
Koronadan eklenen ilk oyun M-Game.
Amına korona.
Oh ne güzel. Ekmek online.
Korona var diye eve saklandık, oyunun da anasını satayım.
Musto Call of Duty oynuyor.
Ben Call of Duty oynuyorum valla. Tarıyorum milleti tır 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 tır.
Call of Duty.
Hem de iyi de öğrendim ha. Vuruyorum valla. Bak son 3 oyunda son 10'a girdik.
Birinci oldun mu? Üf. İlk 10.
İlk 10 evet, son 3 oyunda.
Kanka öyle deme şimdi, oyunu da vurmasın o.
Ya ona Trinity'ye vurmak kolay. Göt ister. O M-Game mi o amına koyayım?
Haklı.
Oralara vurmak göt ister oralara.
Diyorsa Steam'e vursun amına.
Allah çarpsın.
Steam'i kapattıracağınız şimdi amına koyayım bir durun ya.
Google'a vursun amına koyayım.
City.
Bir oradan küfür yemediydik,
Hacı dur. Dur gözünü seveyim.
Bak bak.
şimdi oradan da küfür yiyeceğiz.
Google'a vursa ne olur biliyor musun? Google'a vursa bilgisayarı çöker amına koyayım.
Ya
İşte böyle adamları alın çalıştırın abi Entity Game'de.
Google'a vursa F
Google'ın şu anda en az 2000, 3000 hatta bilemedin 10.000 tane işçisi evlerinde iş yapıyor şu an 24 saat çalışıyor. Öyle büyük büyük yerlere bir bok yapamazlar.
Google'a bul Şş, Gökhan, Google'a vursa FBI bir saat sonra evde amına koyayım.
Open the door der, içeri gir.
Kapıyı kır gir amına koyayım.
Şimdi bunu nasıl çözecekler dedi. Dedik benim tek anladığım bir yerde
Ya bunu nasıl çözecekler diyor biliyor
IP'yi
oynayamayacaklar dedi.
musun?
şey yapacakmış değil.
Şu an koronavirüs olayından dolayı millet çalışmıyor ya Mustafa.
Evet.
Ani müdahale edemiyorlar. Yarın gün içinde müdahale ederler diyor. Anladın mı?
Nasıl müdahale edecekler?
Biri gidecek artık nereden çözülebiliyorsa oradan müdahaleyi edecek herhalde. Ben öyle anladım.
Yani niye dediler ki chips giremez, İngiltere'den giremez falan?
Şöyle müdahale edecekler. İlk önce saldırının hangi IP bloklarından geldiklerini bir çözecekler. Hangi ülkeden geldiklerini çözecekler. IP engellem Tabii yok.
Ha, yani dışarıdan geliyor bu, Türkiye'den değil.
Türkiye'de bu tarz yüksek gigabitli bir saldırı mesela iki kere mi yaptı toplamda?
Yok, sabahtan beri
Ne ikisi 20 defa.
Ne ki sen
DC'lettiriyor.
Ha, sabahtan beri yapıyorsa kesinlikle Türkiye'de.
istediğinde yapıyor. Şimdi desek bir daha yapacak.
Çünkü Türkiye'deki tüm taşınmaz olan data center hizmeti sunan firmalar dışarıya giden gigabit miktarından dolayı anlık olarak kesintiye uğratırlar sunucuyu. Bu kadar yüksek gigabitli paket gönderemezsin bu kadar sık aralıkla der ve durdurur sunucuyu. Kesinlikle Türkiye değil, yurt dışında bir firma. Ve bu ev kullanıcıları değil. Hani ev kullanıcıları da çok yüksek yani hı,
Peki sana bir şey soracağım. Sözünü kesiyorum da bunu hani bir firma dedin ya az önce.
hı hı.
Bunu yapan adam böyle sıradan bir insan mı? Yoksa bir şirket falan mı?
Aa, Hilal mı lan yoksa?
Ya şöyle söyleyeyim.
Hilal adam.
Bunları yapan çoğunlukla lamerlerdir. Yani lamer dediğimiz kavram da hani zaten biliyorsunuzdur gerçi de işi bilmeyip ama biliyormuş gibi yapanlar olur ya.
Hilal mi?
Şimdi DDoS dediğimiz zaman zaten saldırının en kötü ve en acımasız acınacak hali yani öyle söyleyeyim sana.
Hı hı.
Asıl saldırı mesela kimseden hissetmeden sunucuya girersin, SQL'ini dump edersin, dosyalarını alırsın, varsa eski backup'ını basarsın, bir tane not bırakırsın çıkarsın. Yani asıl hack ya da saldırı budur. Ama mesela DDoS dediğin zaman adamın eline hiçbir şey geçmiyor. Sadece sömürüyor. Yani insanları
Anladım.
Piçliğine yapıyor.
soğutuyor. Aynen öyle. Yani eline hiçbir şey geçmiyor. Sadece sunucuya para veriyor işte.
İşte bu adam da Domenico'yu eline geçirmeye çalışıyor ama.
Onun cebinden para çıkıyor. Adam profesyonel olmayabilir onu söylüyorum.
Ne Yaşmet?
Çoğunlukla da profesyonel olmuyor.
Adam Domenico'yu ele geçirmeye çalışıyor işte amına.
Bitti abi. Amına koyayım çok konuştunuz yarrağı yedik. Ah.
Ne oldu?
Ne olacak amına koyayım?
Oyun
Nasıl yani?
DC geldi yine galiba.
Kapatın oyunu amına koyayım gidelim ya. Kapatın oyunu direkt.
Nasıl? Adam gene mi vurdu?
Yayını kapat.
Vurdu mu oyunu?
Yo ben Vega'dayım.
Ah vurdu bak.
Ban yememiş, şey yememişim.
Şu geri zekalıyı sustur. Bir sikerim. Ben anlamıyorum.
Aa yok gitti gitti. Evet oyun gitti.
Bu yüzden gitti. Server senin yüzünden gitmiş kardeşim. Açıklama yaptı diye. Adam öyle başlatıyor. Buna koyayım.
Sen yarrağı yedin.
<laughs>
Benim yüzümden.
Yine kurban sensin.
Kardeşim senin yüzünden server'ı kapattı.
Bu arada server gidince NT Gaming sitesi de gidiyor.
Yine oyun gitti.
Zaten siteye
Aynen.
Haberiniz olsun.
vuruyor oğlum.
Adama bak server'ı kapattı üstüne diyor amına koyayım öbür adama.
Ya aynı hosting üstünde ikisi de çünkü.
Peki kanka sen adama lamer diyorsun da. O zaman herkes yapsın bunu her gün. Oynatmasınlar millete oyun. Mesela sen şu anda yapabilir misin?
Kanka adamın hayır, adamın demek istediği farklı bir şey anlamadınız orada. Adam diyor ki asıl hacker diyor hiç kimseye bir şey belli etmeden istediğini alıp içine not bırakıp gidendir. Profesyonel hacker. Anlamadın yani adamın ne demek istediğini.
Ya işte bir şey bilse diyor hiçbir şey yapmaz oyundan zengin olur siktir olup gider.
Yani
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bakın şöyle bir durum var. Şimdi her şeyden önce Lamere falan siktir edin. Şöyle bir olaya parmak basmak istiyorum. Bu adam PvP server sahibi. Bu adamda source code var. Kaynak kodları var. Yani bu kaynak kodları içerisinde C++ kodları yazılan tüm kodlar Entity Game'in şu anda oyun motoru. Şimdi herkes vursun diyorsun ama herkes de şu anda Entity Game'in işte 2000 bilmem kaç XX dosyalarının source kodu yok.
bilgileri yok.
Aynen öyle. Yani illegal bir mevzu bu. Şimdi piyasada kim var?
Dağıtamaz mı?
Dağıtabilir zaten.
Ya adamın demek istediği şu abi kısacası. Telefonun kilidini açacaksın değil mi? Örnek veriyorum. Benim kilit şifremi biliyorsun. Örnek. Anlatamadım ama anladınız siz amına koyayım. Ya adamın elinde bir şeyler olması lazım bunu yapabilmesi için.
Aynen protokolleri nasıl haberleştiğini biliyor olması lazım ki bu adam büyük bir ihtimal server açtığı zaman PvP serverları rakip PvP serverları da buna vurdu ve bu nereden geldiğini de buldu.
Aynı oyun motoruna sahip olduğundan dolayı versiyon olarak Usko bir tık daha üst olabilir. Son egzesi kırılamadı, kıramadık yani. Engel koymuşlar. O son versiyonu olmasa da bir alt versiyonu olduğundan dolayı protokolleri bildiğinden dolayı ve kendisi de bu olayı yaşadıysa ve çözdüyse Usko'da da bunun olması gerekiyor. Yani doğal olarak. Adam da diyor ki bana vurdular, beni düşürdüler. Hani zaten PvP dünyası da şu anda dandik bir firma, hani dandik firmaların oluştuğu bir şey değil. Çok ciddi şeyler dönüyor, reklamlar dönüyor.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Peki bir şey soracağım ben. Siz kimsiniz kıramadık derken?
Tamam sen söyle.
Ya şöyle kıramadık derken biz şöyle ilerliyoruz. Yani böyle biraz keyif açısından sadece Usko değil, X'in kodun koruduğu tüm exe'leri unpack, bypass etmeye çalışıyoruz mesela.
Dedim bu yaptı bu.
<laughs>
Bu yaptı bu yapıyor bu.
Yok yok, ben değilim. Vallahi değilim.
Evet sensin sen.
Bak birisi çok güzel yazmış bak ben de bunu söyleyecektim sana.
Adam
Gerçek hacker'ın parayla pulla işi olmaz. Dünyada hiçbir gerçek hacker para için yapmaz bu işi.
Adam zaten para için bir şey yapmıyor ki.
Lamer'dir para için yapan gerçek hacker her zaman isim için yapmak için. Yani doğru yazmış.
hayır abi.
Biraz yanlış yazmış da.
Bence isim için yapmıyor.
Öyle yani kanka.
Domenico'ya para veriyor çünkü sonuçta adam serverında adam çeksin diyor.
Murat şu oyundan çık amına koyayım. Sabahtan beri SC'ye bakıyorum ya.
Kanka Murat'la alakası yoktu. Murat sonradan geldi.
Kanka benimle alakası yok ya. Adam sadece
Yok, Murat'la alakası yok. Kitlesi fazla olduğundan dolayı Murat üzerinden yürümeye çalışıyor arkadaş.
evet.
Bence gitme. Yarın tüm mevzular çözülecek zaten.
Ya benim ne işim var ya manyak.
Yani aynen öyle.
Ne işim var ya? Gitseydim bir yıl içinde 5 defa gitmiştim hani. Adamın
Oğlum adam mantıklı bir şey söylemiş lan Murat.
adam mükemmel yerden vurdu ya. Yemin ediyorum bak.
Kanka zınzın aç çözülür diyor.
Zınzınla falan çözülecek iş değil. Yarın çözerler ya yüksek ihtimal.
Peki bu Dosmos soktuğunda ben item artı 10 atsam geçer mi abi o ara? Bak buna kapat desem saysam çat pat o ara buga girse bir şeyler
Yok yani Anvil'in
Anvil'i
olmaz mı?
Kanka yanlış anlamayın da bir algoritma var
kimse çözemiyor değil mi Anvil'i?
yok, Anvil'in algoritmasını anlatabilirim size.
amına koyayım. Anlat.
Anlat da zengin olalım amına koyayım ne
Vallahi
Anvil
oluyor?
amına.
tamamen şöyle söyleyeyim. İhtimal
Anlatacaksın ama hiçbir şey anlamayacağız çünkü yani o algoritmayı çözmek imkansız.
yok yok, anlatsam da zaten bir şeye yarayamaz. Yani yaramaz.
Tamam sen sadece mantığını anlatacaksın benim kendi fikrim.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Hı, buyurun.
Sen nereden biliyorsun bunların hepsini?
Ben yazılım uzmanıyım. .NET Core developer'ıyım.
Yazılım uzmanı adam Musto.
Aynı zamanda C++ developer'ıyız. Tek kişi de değilim. Arkadaşlarım da var da şu anda uyuyorlar. Ama kötü niyetli değiliz. Kesinlikle zaten Murat'ın da gitmesini önermiyorum en başından beri.
Uyandır da şu server'ı koruyalım amına koyayım.
Ya benim ne işim var ya?
Şu anda sen de mi evde çalışıyorsun? Koronaya bir ilaç bulamıyor musun abi? Bari derler Türkiye'de ilaç bulundu.
Neyse algoritmayı da anlat da chat'tekiler anlasın.
Anvil'in işleyişini mi anlatayım?
Aynı algoritmayı söyle de bilen çoğu kişi vardır da bunu. Bilmeyenler öğrensin.
Ya çok şaşırırsınız belki ama saat, dakika, saniye, milisaniye, milisaniye ve milisaniyesi var ya.
Evet.
Onun bölünme olasılığının ikiye denk gelmesi, işlemciyle alakalı bir hesaplama.
Tamam bunu zaten çözme şansın yok ama bu şans zaten.
Aynen öyle, şans. Asla denk getiremezsin.
Yani program yazayım, server'a lag sokayım kesinlikle asla.
Peki
Peki buga sokamaz mısın o algoritmayı?
Buga da sokamam.
Abi yani geçirmek illaki geçecek amına
ya illa bir yere sokacaksın yani.
Anvil'i direkt ben götüme sokayım.
koy. Ben geçecek istiyorum yani.
Yakmalık atmak işe yarıyor mu?
Ya anayın nikahı şimdi nereye yapma onu sokma.
Yok, hurafe.
Bunu PP serverlarda bunu buga sokuyorlar abi ve adamlar artı 8 olmayan serverda artı 8 item yapıyor.
Ya Gökhan
Nasıl yapıyor?
Chatten şey yazmışlar. Gökhan sen götüne sok geçer.
Herhangi bir oyunda adam bunu artı 8 olmayan serverda artı 8 item çıkartıyor. Anvil'dan. Nasıl yapıyor?
Ya Gökhan şimdi boş ver et onları. PP sorur diyorsun.
harbiden ya.
Yapıyorlar yani abi.
PvP serverlarına çok açık var ya, öyle söyleyeyim sana.
Tamam işte dosyalar buradan çalmadılar mı zamanında?
Kanka
Ya şimdi piyasada 3 tane dosya satışı yapan insanlar var. Onların isimlerini vermeyeceğim. Bu dosya satışlarını yapan insanlar baya böyle assembly bilen insanlar, makine dilini bilen insanlar ve paketleri dinleyip sağlam parçalayabilen, exe unpack edebilen, bypass edebilen insanlar. USCO oyun motoru eski olduğundan dolayı ve hash mekanizması dandik olduğundan dolayı sürekli böyle kopyalanmaya maruz kalıyor. Yani adam istediği kadar patch yapsın, USCO'yu uzaya çıkarsınlar. X firması gelecek, o exe'yi alacak, X'in kodu bypass edecek, Exe'deki tüm paketleri alacak, dinleyecek ve kendisine ekleyecek. USCO tamamen bu şekilde ilerliyor.
Ben bir şey sorayım sana, sen bilinçli bir adamsın.
Bak şuradan mı bahsediyor? Özelden yazacağım sana.
dur Chips Reis ne diyecekmiş? Söyle bakayım Mustafa.
Sen Rise Online hakkında ne düşünüyorsun abi?
Allah seni belanı vermesin yaptığın reklam. Başka soru mu yoktu?
Ya hacı şu Rise Online niye bu kadar gözünüzde büyütüyorsunuz ya? Ben oraya
Kapatın.
Ben büyütüyorum abi.
takıldım.
Bir soruyorum sadece bu
Reklam
Bir şey
arkadaşa. Fikir bilmek
yapmayalım.
söyleyeceğim.
istiyorum.
Rise Online Unreal Engine 4 motoruyla geliştirildi. Şimdi o motorda şöyle iki ihtimal var. Bir sürükle bırak yöntemiyle oyun yazma muhabbeti var. İşte primary key, foreign key'leri birbirine bağlıyor musun gibi bağ yaparak hareket hızlarını ve fiziksel mekanizmayı oluşturuyorsun. İkincisi de kod yazarak. Şimdi Rise Online
Şimdi ben bir şey sormak istiyorum. Her şeyi bir kapatalım. PP, reklam meklam geçin. Bu muhabbetleri kapatalım. Konumuz neyse onu konuşalım bence.
nasıl isterseniz.
Benim kendi fikrim.
Konumuz ne ki?
Konumuz ne kardeşim?
Oyun yine kapalı.
Bence bu arkadaşı biraz daha fazla konuşturursak bunlar bir daha baştan pazar kurmak zorunda kalacak.
Baştan mı?
Bence bu arkadaş yaptı bu işi zaten.
He. <laughs>
Ya yok.
Aynen.
Bu...
Şu GB de bir 100 lira yapsana.
Yok, ben yapsam söylerdim ya.
Senin adın ne?
Benim adım Barış.
Gabi. <laughs>
Barış mı?
Aynen.
Telefon numaranı versene bir bana.
Vereyim.
<laughs> Ne yapacaksın amına?
Gökhan'a atacağım. Gökhan hemen çözecek bu arkadaşın kim olduğunu. Şaka yapıyorum.
Mesaj atamıyorum sana.
Atma atma, şaka yapıyorum ya. Bir de numaram var.
Yo, adres de vereyim, sıkıntı yok.
He tamam tamam, boş ver.
Reis seninle bir server açalım ya.
Yok ya, illegal işimiz olmaz bizim.
Yapma bunu.
Usko varken. İnşallah yani gönül ister ki bypass mekanizmasını, şifreleme mekanizmasını her şeyi en güzel haliyle yapsınlar. Unpack üzerine unpack çaksalar da profesyonel insanlarla çalışsalar da şu PvP serverlar ilerlemese yani. O kadar insan emek veriyor vesaire. PvP'nin zaten sonu her zaman sıfırlanmaktan geçiyor.
Yani.
Oh diye biri, bu konuşan arkadaş onu hileden Niçkine'yi yazmış, 1 TL atmış.
Yani işi bilen adam yok diyorsun orada.
Yani aynen öyle ama şöyle söyleyeyim size.
Çalışanlardan.
Mesela PvP server şu an açsanız mesela 3000 online'ınız olsa bir ayda 150 milyar para kaldırırsınız çok rahat.
Ya kapatalım o muhabbetleri, onu çoğu kişi biliyor da onları.
Orası.
Ha, o yüzden bu piyasa büyüyor ve tehlikeli bir büyüme yani bu.
Tam tersine bence o dediğiniz şey bitecek.
Bence
PP bitecek.
Abi kapatalım bu muhabbetleri. PPM.
bitecek. Çünkü en güzeli çıkacak yakında bana sorarsan. Evet.
Chips konuştu.
Bir de grafiksleri güzel, her şeysi güzel.
Reis ben seni çok seviyorum ya.
4 senedir 5 senedir yapıyorlar.
Sen bana sövüyorsun ama sen bana sövüyorsun ama ben seni çok seviyorum reis.
Sen kimsin?
Haşmetli ben.
Aç be sen götünü sikim. Git git. Bu ibine.
Musto
Trollün tam başkanı bu ya.
bir Sergen desene Sergen.
Sergen.
Bak Musto'nun her yayını açtığımda bak ilk duyduğum şey şu. Sergen bu nasıl oluyor?
Ya Sergen benim sağ kolum ya. Vur derim vurur.
Dön der döner mi?
Sergen burada mısın? Ses ver.
Dön desen döner mi?
Murat'ın çatında. Ya da Hamcı'nın. Yokmuş. Vallahi bilmiyorum abi. Ben bu oyundan bayağı bir baydım.
Abi neyse bu bir saniye, bu olayı kapatalım. Gerçekten bu sıkmaya başladı. Yayını falan kapatalım. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok ya artık oyunun yetkilileri çözsün bu olayı.
Aynen öyle.
Yani bizim yapabilecek hiçbir şeyimiz yok şu durumda.
Sana yine birileri mi sardı Murat? KC MC falan yazmışsın.
Nasıl yani?
Yayın başlığı Hacı.
Sarmadı ya. Biz öylese dost bir vs atacaktık yani polemiksiz.
Ha, KC'li.
Keşine ya çete dağıtacaktık ama o keşi. Yenilen keşe yarısını verecekti çete.
Ha, evet ha anladım anladım yani polemiksiz de anladım.
İşte bu adam geldi, işte atamadık o yüzden. Neyse kapatalım bu muhabbetleri, boş verin.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Kardeşim tamam.
Kanka sen yazılım uzmanıydın değil mi?
Evet aynı.
Bu
Beyler ben çıktım üst odaya. Yani bu olaylar saçma saçma yerlere gidiyor. Hani adam bir sürü şey anlatıyor burada. Çoğu kişi olayları şey yapıyor falan. Konu saçma sapan yerlere gidiyor. Biz kapatalım yayınımızı. Adam oyunu kapatır mı açar mı artık onu bilemeyiz. Yani o adamın bileceği iş. Entity Game çözer herhalde yarın. Bence gidelim yavaştan.